Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle altınımız ile alışveriş yapıyoruz. Altınım 2847 arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle mağazamıza giriş yaptık arkadaşlar. Ama öncelikle kanalıma abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Şimdi girelim. Ay arkadaşlar girdik. Hemen buradan mağazamıza giriş yapacağım. Heh. Gir bakalım. Ya yanlış yerden giriş yapıyorum. Girdik arkadaşlar. Öncelikle bir tane 6. yıl dönümü pastası alacağız. Aldık. Nasıl? 600 altın. Ay 6000 altın işte. 800 ay 8000 ay 80.000 altınımız olsa bunu alırdım. Sonra başka ne var? Tabii ki de elmas harcamıyoruz. Başka? Başka ne var bakalım? <laughs> Başka ne var acaba? 2500'e şöyle bir çanta var ama altınım yetmiyor. Başka bir şey yok burada. Ya da bir tane şey aldık. Başka bir şey almıyoruz. Acaba çok pahalı. Admin birazcık indir fiyatları ya. Çok pahalı yapıyorsun. Böyle bir paket var. Sizce şu astral asayı alalım mı? Bence 1200 altına alalım. 12.000 altın. Aldık. Şimdi aldıklarımdan gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane böyle bir asa aldık. Hatta hemen deneyelim. Bakalım. Bu normal bir asa mı yoksa? Hiçbir şey yapmadı. Arkadaşlar dolandırıldık. Şimdi 1000 ay yani 1000 demişim, 10.000 altınımız kaldı. Bakalım şimdi ne alacağız arkadaşlar? Bunlara yeten param tabii ki de kaç kaldı? Bunlara yeten param sadece 1000 yani 10.000 kaldı. Şimdi ise arkadaşlar birazcık dolanalım. 3000 altına bu varmış ama alamıyoruz. Yani 30.000 altın. Şimdi neler var onlara bakalım. Ben bulup geleyim o zaman arkadaşlar.
Son olarak bundan alıyorum arkadaşlar. Aldık. Aldık. Tıklayalım. Arkadaşlar bu arada sesler geliyor mu? Özür dilerim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.